Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Her geçen bölüm bizleri ekranlara kilitlemeyi devam eden Ateş Kuşları önümüzdeki haftaki bölümde Barbaros karakteri ölerek Ateş Kuşları'na veda mı ediyor? Gerçekten Barbaros karakteri Ateş Kuşları dizisinde sevilen bir karakter arkadaşlar. Barbaros'un ölerek diziye veda etmesi dizinin bir erken finaliyle karşı karşıya kalması demek. Peki gerçekten de Ateş Kuşları dizisi bir erken finalle karşı karşıya kalır mı? Gerçekten reytingleri iyi seviyelerde arkadaşlar. Ama eğer Barbaros karakteri ölerek Ateş Kuşları'na veda ederse reytinglerde düşüşler yaşanacağını ben açıkçası düşünüyorum. Kimler Barbaros ölmesin, diziye devam etsin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Merak etmeyin, bu ayrıca arkadaşlar Barbaros ölmeyecek. Gülayşe kaçırıldı biliyorsunuz ve Gülayşe de Barbaros'un kendine geldiğini bilecek ve rahatlayacak adeta. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.